Ulan bu zili icat edenin. Ulan bu zili icat edenin.
Kanka, eve gittim duramadım. Aklıma sen geldin.
Ne oldu bu sefer? Tam Ekin'le kavuşacakken uçak falan mı düştü?
Bu defa tam tersi oğlum. Senin fikir tuttu. Ayrılık oyunu. En güzel günlerimizi geçiriyoruz Ekin'le.
Öyle mi? Ne güzel.
Bir de görüşme problemi olmasa...
Olur olur. O da olur.
Sana ne oldu şimdi?
Boş ver ya. Hadi gel kahve yapayım anlat.
Dur dur. Olmaz. Sen konuşacaksın.
Kötü görünüyorum değil mi?
En son bar açılışına bizi almadıkları gece böyle görmüştüm oğlum seni.
Bu defa daha kötü.
O zaman al montunu gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Bar falan kesmez seni.
Aynı yeri düşünüyoruz galiba.
Galiba. Hadi hadi acele et.
Tamam tamam.